F H M Nanoteknoloji Akademisi olarak dünyada birçok yenilik olayında çığır açan yüzde yüz milli bir Türk firmasıyız. Bunu gururla ve güvenle söylüyoruz. Ürünlerimiz F H M Nanoteknoloji Akademisi tarafından üretildiği için güvenle kullanabilirsiniz. Bizler tüm ürünlerimizin arkasındayız. F H M Nanoteknoloji Bor Akademisi olarak geliştirdiğimiz BOR VİGOR çok özel bir ürün. Kullandığınızda gerçekten çok memnun kalacaksınız. Her türlü araç sahibi, yani uzun yol yapanlar, kısa yol yapanlar, minibüsler, kamyonlar, otobüsler, küçük otomobiller, hatta çiftçiler, traktör ve benzer iş makinesi kullananlar, iş makinaları ayrıca bütün bunlar Bor Vigor'u rahatlıkla kullanabilir. Hem yakıt tasarrufu elde eder, yakıttan kazandığı paralar cebinde kalır, ekonomisine katkısı olur. Aynı zamanda yağ ömrünü uzattığı için bir yağ parası da cebinde kalır. İki türlü ekonomiye katkısı olacaktır. BOR VİGOR aynı zamanda motorun ömrünü uzatmaktadır. Yani yağın bozulma sebeplerini ve aşınmayı, motor içerisindeki aşınmayı önlediğinden dolayı motorun rektifiye ömrü de uzamış olacaktır. Aracınızı daha uzun seneler kullanabileceksiniz. Bor Vigor'la ilgili bir test yaptık araçta. Ee, birlikte bu testi izleyelim.
Aracımızın e, katkı yağı koymadan önceki ölçümlerini gerçekleştirdik. E, ölçüm değerlerimiz yüz beş beygir civarında çıktı. Şimdi katkı yağımızı koyduktan sonraki durumu tekrar değerlendireceğiz.
Kristaller dört buçuk nanometre büyüklüğünde olan kristallerdir. Motor içerisinde oluşturduğu film tabakasıyla hem motorun ömrünü uzatmakta, rektifiye ömrünü uzatmakta, aynı zamanda yakıt tasarrufu yapmakta. Yani on bin kilometre giden bir yağ artık yirmi bin kilometre gidebilecek. Bunun yanında egzoz emisyonunu düşürmekte sekiz tane faydası olan bu ürün araca konulduğu zaman on dakika içerisinde aracın motor sesini hemen düşürdüğü görülür. Bunu kullanan her insan görüyor ve yaptığı yakıt tasarrufu çok ciddi ekonomik kazanç sağlıyor. Artı milli sermayeye bir katkı olarak biz bunu görüyoruz. yüzde yüz milli bir Türk ürünü. Bor Vigor'u herkesin biz kullanmasını özellikle öneriyoruz.
Testimizin ardından aracın motor sesinde ciddi bir düşüş olduğunu tespit ettik. Aynı zamanda aracın çekişinde de gözle görülür bir fark vardı ki test sonuçlarımızda bize bunu e, ispatı olarak karşımıza çıkıyor. E, testten önce yüz beş beygir olan araç beygiri te-, e, katkı yağını koymamızın ardından yüz on yedi beygire çıktı. Yani on iki beygir civarında bir artış var.
Bu artış da sadece bir katkıyla çok çok iyi bir değer olarak nitelendirebiliriz.
on iki beygir araçta bir performans beygir gücü artışı meydana geldi. Bunu birlikte test ettik, sonuçlarını aldık. Aynı zamanda egzoz emisyonunun düştüğünü gördük. Torkun arttığını gördük burada. Aracın daha sessiz çalıştığını gördük. Şimdi on iki beygir e, artış demek aynı zamanda yüzde on beş on yedi civarında bir yakıt tasarrufu demektir. Bu bakımdan dünyada ilk sayılabilecek böyle bir sonucu kamuoyuyla elbette paylaşmak istiyoruz. Bor Vigor'u test sonucunu gördüğümüz gibi on iki beygir bir artış meydana geldi. yüz beş beygir olan bir e, performans, bir beygir gücü yüz on yedi beygire çıktı. on iki beygirlik bir artış çok ciddi bir artıştır. Bunu gördük. Dolayısıyla sizler de her türlü aracınızda Bor Vigor'u kullanabilirsiniz. Aşağıdaki telefon numaralarından bize ulaşabilirsiniz. Bizi aramaya devam edebilirsiniz. Bir telefonla Bor Vigor'u kapınıza kadar getiriyoruz. Bor Vigor'un kullanımı çok basit, çok rahat. Herhangi bir ustaya, herhangi bir servise e, gerek kalmadan herkes kendi aracına çok rahatlıkla uygulayabilir. beş dakikada uygulaması mümkün. Araç yağ kapağından Bor Vigor'u tamamen e, yağ ilave ederek yağ kapağını kapatıyorsunuz ve aracınızı kullanmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit. Herkes kendisi uygulayabilir. Bütün araçlarda, bütün araçlarda Bor Vigor'un koruma amaçlı ve yakıt tasarrufu amaçlı mutlaka kullanılmasını öneriyoruz. yüz on euroya Avrupa'da sattığımız bu ürünü bir kampanya dahilinde herkes kullanabilsin, herkes aracına koysun diye aşağıdaki fiyatlardan veriyoruz. Bir telefonla kapınıza kadar getiriyoruz. Bakınız Bor Vigor'u kullandığınızda neler göreceksiniz, hangi faydaları sağlayacaksınız, bunları söyleyelim. Yakıt tasarrufu yapması, bunun yanında motor ömrünü uzatması, aracın performansını yükseltmesi, daha kullanılır hale getirmesi, egzoz emisyon oranını düşürmesi, yağın ömrünü iki kat artırması, harareti önlemesi ve de aracın motorunun daha sessiz çalışmasını sağlamaktadır. Bor Vigor ürünü çok ileri teknolojiyle elde ettiğimiz tüm motorlu taşıtlar için uygun olan otobüslerde, minibüslerde, küçük arabalarda, otomobillerin tamamında her türlü araçta, hatta e, çiftçilerin kullanmış olduğu traktörlerde, iş makinalarında bile çok rahatlıkla kullanılan ve etkin bir nanoteknolojik fiziksel nano yağlayıcıdır. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bor Vigor'u kullandıktan sonra çok memnun kalacaksınız. Bunu kesinlikle biliyoruz. Arkadaşlarınıza, çevrenize, otomobili ve aracı olan herkese sizlerin tavsiye etmesini de bekliyoruz. Bizi aşağıdaki numaralardan aramaya devam edebilirsiniz. Mutlaka Bor Vigor'u kullanın ve kullandırın diyoruz.